Herkese selamlar. Uzun süredir İngilizce içerikleri bu kanalda paylaşmıyordum. Biraz seyahatler araya girmişti. Onlarla ilgili paylaşımlarıma da gösterdiğiniz destek için bu arada tekrar teşekkür etmek isterim. Şimdi bir süre daha İngilizce videolar sizin için paylaşıp biraz daha oradaki pratiklerimizi güçlendirelim istiyorum. Çünkü günün sonunda yurt dışında çok ihtiyacınız olabilecek bir şey ve bu seyahatlere de biraz heveslendiğinizi bildiğim için orada da işinize yarayabilecek şeyleri paylaşmak istiyorum. Bugünkü konumuz yurt dışında kültürel farkları ifade edebilmek ya da merak ettiğiniz şeyleri paylaşabilmek. Örnek veriyorum, herkesin farklı kültürel gelenekleri ve görenekleri olabilir. Mesela bizde işte içeri girerken ayakkabıyı çıkarmak ya da işte tanımadığın insanlarla genelde merhabalaşma yönteminin el sıkışma olması vesaire. Bunlar farklı ülkelerde farklı şekilde yorumlanabiliyor ya da onların farklı gelenek ve görenekleri olabiliyor. Ve ilk defa gidiyorsanız bunlara aşina olamayabilirsiniz. Gittiğinizde bunları öğrendiğinizde hem kendi kültürünüzden bahsetmek isterseniz hem de onlardan buna dair bilgi almak isterseniz kullanabileceğiniz, işinize yarayabilecek birkaç kalıbı paylaşmak istiyorum. O zaman vakit kaybetmeden ilk kalıbımıza geçelim. İlk kalıp in my country we usually blah blah blah. Yani benim ülkemde, benim geldiğim yerde biz genelde şunu şunu yaparız ya da şunu şunu yapmayız gibi. Mesela bir önceki verdiğim örnekten yola çıkarak şunu diyebiliriz. In my country we usually take our shoes off before entering someone's home. I noticed people don't really do that here. Yani biz kendi ülkemizde, işte Türkiye'de birinin evine girmeden önce ayakkabılarımızı çıkartırız. Ama burada insanların bunu pek de yapmadığını gözlemliyorum. Yani bu şekilde bir kıyaslama yapmak isterseniz in my country we usually blah blah şeklinde cümleyi tamamlayıp sonrasında da orada gördüğünüz farklılık neyse bunu ifade edebilirsiniz. İkinci kalıbımız I was surprised to see that. Yani bunu gördüğüm için şaşırdım, bunu gördüğüme şaşırdım. Ne olabilir? İşte onların yemeği bizden geç yediğini düşünelim. Mesela İspanya'da bu genellikle öyle oluyor. Örnek verelim. I was surprised to see that people eat dinner at nine or ten p m. In Turkey we usually eat around seven p m. Yani biz Türkiye'de genelde saat yedi civarı yiyoruz ama burada insanlar saat dokuzda onda yediğini gözlemliyorum ve buna da şaşırdım. Yani bu beklentinizi karşılamıyor çünkü siz kendi ülkenizde başka bir şey yaşıyorsunuz ve orada başka bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Bu şekilde bunu ifade edebilirsiniz. Üçüncü kalıbımız It's really interesting how. Yani bu o kadar şaşırtıcı ki artık ne yapılıyorsa aktivite olarak hani biz bunun bir değişini yapıyoruz, daha farklısını yapıyoruz. Mesela bir yere gittiniz diyelim, orada insanlarla tanışmadığınız bir ortamdasınız ve merhabalaşacaksınız. Belki oradaki kural yanaktan üç kere öpmek diyelim ya da işte genelde sarılarak tanımasalar da iletişim kuruyor olabilirler. Ama Türkiye'de biliyorsunuz biz genelde tanışmıyorsak el sıkışarak merhabalaşırız.
O yüzden mesela diyebiliriz ki it's interesting how people greet each other. We usually shake hands with strangers. Yani burada insanların merhabalaşması bizden farklı. Biz genelde tanımadığımız insanlarla el sıkışırız gibi bir cümleyle bu aradaki farkı gösterebilirsiniz. Dördüncü paylaşacağım kalıp da it's considered blah blah blah. Yani bu bu şekilde algılanır ya da bu bu şekilde düşünülür eğer yapılırsa gibi. Yani işte bu kaba düşünülür böyle yapılırsa ya da bu güzel düşünülür eğer böyle bir jest yapılırsa gibi bu şekilde bir kalıp kullanabiliriz. Genel cümle haliyle de where I come from it's considered blah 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 şeklinde diyebiliriz. Yani benim geldiğim yerde, yine orada bir kıyas yapacağımız için bulunduğunuz ülkeyle. Where I come from, it's considered blah blah blah. Mesela where I come from, it's considered rude to start eating before everyone is served. Yani herkesin yemeği gelmeden yemek yemeye başlamak benim geldiğim yerde kaba algılanır, kaba düşünülür. O yüzden hani siz şu an bunu yapıyorsunuz ama benim ülkemde bu böyle değil gibi bir kıyaslamayı bulunduğunuz ortamda paylaşabilirsiniz. Bir de nezaketen eğer sorular sormak istiyorsanız ama buna nasıl başlayacağınızı bilmiyorsanız bunun için de size üç tane farklı kalıp önerebilirim. Mesela I hope I'm not being rude but. Yani umarım kaba olmuyorumdur ama hani bunu bunu söylemeliyim. Yani orada sizin paylaşacağınız düşünce belki kaba algılanabilir. Mesela demin dediğimiz gibi hani where I come from it's considered rude. Benim geldiğim yerde bu kaba algılanabiliyor. Ama siz orada kaba algılanıp algılanmayacağınızı bilmiyorsunuz. Bulunduğunuz durum içerisinde de merakınızı da gidermek istiyorsunuz. O zaman bu kalıbı kullanabilirsiniz. Başka diyebileceğiniz şey ise no offense, just something I noticed. Yani alınma ama gözlemlediğim bir şey var ve hani devamda da ne gözlemlediyseniz işte ne bileyim siz çok yüksek sesle konuşuyorsunuz ya da biz bu saatlerde işte yüksek sesle müzik dinlemeyiz. Ee, hani böyle garip karşıladığınız herhangi bir şeyden bahsedeceksiniz ama yine karşı tarafa bu yorumunuzun kaba gidip gitmeyeceğinden emin olmuyorsanız no offense, hani alınma ama just something I noticed, benim gözlemlediğim bir şey deyip yine orada düşüncenizi paylaşabilirsiniz. Bir de belki soru sormak istiyorsunuz. Merak ettiğiniz bir şey. İnsanlar genelde mi bunu yapıyor yoksa o an sadece gözlemlediğiniz ortamda mı böyle bir şeyle denk geldiniz? Bu o ülkeye özgü bir şey mi? Bunları bilmiyorsanız ve yine nezaketen bunu sormak istiyorsanız I'm just curious, do people usually blah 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 soru işareti. Yani sadece merak ediyorum. İnsanlar genelde bunu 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 yapar mı ya da işte bunu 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 konuşur mu? Neyse artık orada merak ettiğiniz cümle. Hani nezaket kalıbı içerisinde bunu yine yurt dışında o bulunduğunuz ortamda sorabilirsiniz. Bir de fikrinizi belirtmek istiyorsunuz belki. Orada bir gözleminizi paylaşmak istiyorsunuz. From what I've seen so far deyip ondan sonra cümlenizi getirebilirsiniz. Yani from what I've seen so far, People are really interesting. Hani şu ana kadar gözleme göre burada insanlar bayağı ilginç. Sonra da işte neden ilginç geliyorsa size, atıyorum ne olsun, sürekli bir yerlere hızlı mı yürüyorlar ya da işte sürekli trafikte korna mı çalıyorlar ya da hiç çalmıyorlar mı, neyse artık, çünkü biliyorsunuz ki e, bu bizim ülkemizde artık çok normal olduğu için biz tam tersi bunların yaşanmadığı yerlerde ilginç olarak görüyoruz. Orada artık düşünceniz neyse hani yine bir nazik bir kalıpla başlayıp hani benim şu ana kadar gözlemim bu bu yönde diye sadece gözleminizi güzel bir kalıpla paylaşabilirsiniz. Bir de it might be just me but I felt that, yani bu sadece benim hissettiğim ya da benim gördüğüm bir şey olabilir ama şunu şunu hissettim. Yani ben böyle düşünüyorum. Hani bu sadece benimle alakalı olabilir. O zaman bunu dediğinizde de ne olmuş oluyor? Günün sonunda hani kendi bakış açınız, kendi işte point of view dediğimiz sizin bakış açınızı yansıttığınız bir düşünceyi paylaşmış oluyorsunuz. Bu yine karşı tarafa daha nazik bir şekilde geçmiş oluyor. Bir de maybe I misunderstood but it seemed like deyip devamını doldurabilirsiniz. Yani belki ben yanlış anladım ama bana şöyle şöyle göründü. Yani maybe I misunderstood but it seemed that he didn't like me. Yani onun beni sevmediğini, o an benden hoşlanmadığını düşündüm. Yanlış da anlamış olabilirim ama böyle bir gözlemim var. Yani o bulunduğunuz ortamda eğer hani çok emin değilseniz dediğim gibi yaşadığınız duygu durumundan ya da işte o anki yaşadığınız deneyim neyse, hani bunu sormak istiyorsanız kibarca hani yanlış anlamış olabilirim ama bu bana böyle göründü gibi bir kalıpla yine düşüncenizi ifade edebilirsiniz. Bir de diyelim ki siz tam tersi durumla karşı karşıya kaldınız. Yani bilmediğiniz bir kültürde olduğunuz için o sırada yapılmaması gereken bir hareket yaptınız ya da söylenmemesi gereken bir cümle söylediniz. Yine dediğim gibi bunu bilinçli bir yerden yapmadınız. Peki nasıl bir yanıt verebilirsiniz? I'm so sorry, I didn't realize that's considered inappropriate here. Yani burada uygunsuz olduğunu bunun bilmiyordum. Hani bilinçli bir yerden yapmadım. Üzgünüm. I'm so sorry. Zaten öyle başlamak cümlelere sizin için daha kurtarıcı olacaktır. Çünkü o an farkında olmadan karşınızdakini kırmış olabilirsiniz. Ya da işte yapılmaması gereken bir şey yapmış olabilirsiniz. Ve neticede o onların kendi ülkesi, siz orada turist olarak bulunuyorsunuz. O yüzden hani I'm so sorry deyip ondan sonra cümlenin devamını bu şekilde doldurabilirsiniz. Bir başka diyebileceğiniz şey de I didn't mean to be disrespectful. It's quite different in my culture. Yani benim ülkemde bu çok farklı. Ben o yüzden hani size burada bir kabalık etmek istemedim. Size saygısızca davranmak istemedim. Yani I'm so sorry yerine I didn't mean to be disrespectful gibi bir kalıpta kullanabilirsiniz. Yine hani yaptığınız eylemin aslında bilinçli bir şekilde karşıya zarar vermek olmadığını da anlatmış olursunuz. Bir de diyelim yeni işte gittiniz, bayağı da uzun bir süre kalacaksınız. Genelde özellikle mesela Almanya için bunları çok duyuyorum. Çok farklı kuralları var. İşte ne bileyim çöp ayrıştırma olabilir ya da işte uymanız gereken bazı saatlik olaylar olabilir. Özellikle mahallelerde ki hani o tarz gruplaşmalar İngiltere'de de oluyor, Londra'da da hani gördüm. Genelde mahallelerin kendi içlerinde kendi kuralları, kendi komüniteleri olabiliyor. Bu tarz bir durumda da hani siz aslında oranın geleneklerini daha yeni öğreniyor olmalısınız.
Bunu da şu cümleyle ifade edebilirsiniz. Thanks for letting me know. I'm still learning the customs here. Yani ben hala buradaki gelenekleri öğrenmeye çalışıyorum. Bana bunu söylediğin için teşekkür ederim. Yani muhtemelen karşı tarafta sizin iyiliğiniz için aslında o uyarıda bulunuyor. Ya da sizin bilmeme ihtimalinize karşı size bu bilgiyi sunmuş oluyor. Siz de hani diyebilirsiniz, aa, bana bunu söylediğin için teşekkür ederim. Ben hala e, öğrenmeye çalışıyorum. Diyelim ki size sık sık bir şey söylediler. Artık ne diyelim mesela işte eve biri girdiğinde hani eğilerek selam vermek olsun. E, daha böyle Asya kültürlerini düşündüm şu an. E, ve siz hani bunu unutuyorsunuz hep. Çünkü siz buna alışık değilsiniz ve bunu defalarca yaşıyorsunuz. Bu genelde eğer uzun süreli bir host ailenin yanına falan gittiyseniz de çok yaşanılası bir durum. O durumda hani sizin aslında karşı tarafı da biraz e, yorduğunuz bir süreç de olabilir. Çünkü size defalarca belki bir kuralı söylemesi gerekebilir ve yine bu çok normal dediğim gibi. Burada şunu diyebilirsiniz. I appreciate your patience. Yani senin bu durumdaki sabrın için teşekkür ederim. I'm trying to be more aware. Yani daha durumun farkında olmaya çalışıyorum. Bu konudaki sabrın için teşekkür ederim. O zaman karşı tarafta da daha samimi bir ortam kurmuş ve hani neyi niye de yaptığınızı ya da bilinçli bir yerden yapmadığınızı da paylaşmış oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu kalıplarla biraz daha yurt dışında insanlarla aranızı iyi tutabileceğinizi ve öğrendiğiniz bu kalıpları yine gündelik hayatınızda çok rahat kullanabileceğinizi düşünüyorum. Herhangi bir böyle bir diyalog içerisinde kaldığınızda, işte yurt dışına ilk gittiğinizde ya da işte defalarca gittiniz ama benzer durumlar yaşıyorsunuz vesaire. Hani daha nazik bir şekilde bu kültürel farklılıkların arasından yolunu bulabileceğiniz, yolunuzu bulabileceğiniz bir takım cümleleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Sizin aklınıza gelen başka cümleler varsa aşağıda yorum olarak paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.